Önümüz yaz ancak İstanbul başta olmak üzere birçok şehirde barajlar şimdiden alarm veriyor. Bu yüzden su kullanımında tasarruf önemli. Bilinçli tüketimin yanı sıra geliştirilen 3-7-10 kuralı da su israfını önlüyor. Peki nedir bu 3-7-10 kuralı? Ayrıntılar haberimizde.
Artan nüfus, bilinçsiz tüketim, küresel ısınma. Türkiye hızla su fakiri ülkeler arasına giriyor.
Bu ülke hepimizin, yeraltı kaynaklarımız zaten tükeniyor. O yüzden çok dikkat etmemiz gerekiyor. Tasarruf bizim her şeyimizdir.
Barajlarda su seviyesi her geçen gün azalıyor. Başta İstanbul olmak üzere birçok kent alarm veriyor.
Türkiye genelinde baraj doluluk oranları yaz aylarında ciddi risk oluşturabilecek şekilde azalıyor. Yapılan araştırmalarsa 2040 yılında kişi başına düşen su miktarının daha az olacağını gösteriyor.
Kısa sürede yıkanmayı tercih ediyorum. Ondan sonra çamaşır makinesinde ön yıkama yapmadan, çünkü zaten temiz çamaşırlarımız, sadece terliyoruz. Uzun yıkamamaya gayret ediyoruz. Barajlarımız zaten yağmur yağmadığı zaman boşalıyor.
Temiz olması açısından mecbur yıkıyoruz. O yıkamadan bir şey olmuyor ama yani yıkadıkça <laughs> kapatıp tekrar yıkıyoruz. Öyle söyleyeyim.
Evde, iş yerinde, okulda. Uzmanlar her alanda su tasarrufu öneriyor.
İhtiyacımız olduğu kadar kullanıyoruz. İsraf etmemeye çalışıyoruz.
Neler yapıyorsunuz mesela?
Ya banyo yaparken normal su ihtiyacımızı görüyoruz.
Sebze meyveleri yıkarken leğenimize önce suyumuzu koyuyoruz. Sonra yıkayıp süzgece, ondan sonra kaldırıyoruz.
Evlerdeki su kullanımının büyük bölümü banyolarda. Bilinçli tüketim ve basit yöntemlerle su israfını önlemek mümkün. Elleri yıkarken uygulanan 3-7-10 kuralı onlardan biri.
Su tasarrufu için geliştirilen 3-7-10 kuralı ise evsel tüketimde su tasarrufunu yarı yarıya indirmiş oluyor. 3-7-10 kuralı 3 saniye çeşmeyi açtıktan sonra elinizi ıslatıyorsunuz. 7 saniye sabunladıktan sonra durulayıp çeşmeyi kapatıyorsunuz ve böylelikle su tasarrufu yarı yarıya inmiş oluyor.
İdareli kullanmayı çocuklarıma öğretiyorum. Diş fırçalarken falan kapatmalarını uyarıyorum. Bulaşık makinesi kullanıyorum.
Normalde de zaten hani dinimizde de zaten yeri yok, hani israf haram zaten. İhtiyaçtan fazlası neden akıtır insan? Bütçesine de zarar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.